İşsizlik oranı görünenden aslında daha yüksek, siz de biliyorsunuz. Ve istihdam yaratmada maalesef sorunlarımız var. Aslında büyüme var, az da olsa, ama bu istihdam yaratmayan bir büyüme. Çünkü yatırıma dönüşemeyen bir büyüme. Bir takım risklerimiz var ve risk primimiz yüksek bildiğiniz gibi. Şimdi istihdam yaratma oranında çok iyi sıralarda değiliz. Hani istihdam yaratma oranında %50'lerdeyiz falan ama %80 olan ortalamalar var. Hani İsviçre'yle falan kıyaslamıyorum ama biraz daha bu konuda çok çaba sarf etmemiz gerekiyor. Yine 34 ülke içerisinde de en kötü ikinci ülkeyiz istihdam yaratma oranında. Yani çok da iyi görmeyelim. Çok iyi görmeyelim ki bundan sonraki çalışmalarımız daha iyileştirme yönünde olabilsin. Evet, yine 29 yaş ortalaması var biliyorsunuz Türkiye'de. Yani genç nüfusumuz var. Aslında bu bir avantaj ve bunu bu avantaja fırsata dönüştüren ülkeler sıçramada, atılımlarda başarılı oldular bildiğiniz gibi. Ve 20 yıl içerisinde çalışabilir nüfustaki artış, yani 15-65 yaş grubu daha da fazla olacak. Bunu da biliyorsunuz, TÜİK verilerinde de var. O zaman ciddi bir istihdam politikasına ihtiyaç var. Çünkü bu 20 yıl içerisindeki artışı karşılamaya ihtiyacımız var. Biz genç ama işsiz olan bu gruba aslında kayıp nesil diyoruz. Yani teknik olarak terimi bu. Türkiye'de de kayıp bir nesil var. Aslında üniversite mezunu genç işsizlerin oranına baktığınızda %30'larda, OECD ortalaması ise %15'ti. Burada da tabii önemli bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Yine engelli istihdamı konusunda aslında az önce de söylendi, boş kadroların yeniden gözden geçirilmesi, buradaki envanterin çıkartılması ve en iyi şekilde engelli istihdamı konusunda buna son derece önem veriyoruz. Özellikle ben sosyal politikalardan sorumlu bir genel başkan yardımcısı olarak bu envanterleri çıkartıyorum ama eksik olduğunu rakamlardan görmek mümkündür. Yine ara eleman yetiştirme konusunda eksikler var. Biz projelerimizde de ifade etmiştik. Organize sanayi bölgelerinde iş garantili bir şekilde meslek liselerine ihtiyaç duyulduğunu ifade etmiştik. Bazı illerimizde hani nabız tuttuğumuzda siz de görmüşsünüzdür. Bazen hani biz işsizlik var diyoruz ama bazen de çalıştıracak eleman bulunamıyor. İşte buradaki sıkıntı ara eleman eksikliğinden. Buradaki eğitime aslında son derece önem vermek lazım. Başka bir nokta asgari ücret. Asgari ücret konusunda biz 1500 lira olmasını gerektiğini ifade ederken Yüklerin de işverene ve işgörene yansıyan yükler konusunda da bir çalışma yapmıştık. Hani işte artık oralara girmiyoruz, nasıl, hangi kaynakla filan onları geçtik ama bakın bu bütçeye bir yük getiriyordu, evet. Ama bütçenin olanaklarını ileride daha arttıracak bir adımdı bu. Ve biz burada sorunlar çıkacağını ifade etmiştik. Yani eğer siz bu yükleri yüklenmezseniz sorunların çıkacağını ifade etmiştik. Ve çok geçmedi, daha asgari ücretin artışını cebine almadan işgören anında şu başladı, işte enflasyona etkisi olacak. İşte asgari ücret olduğu için, arttığı için daha enflasyona etkisini yapmadan. Şimdi Anadolu'da bazı yerlerde duyuyoruz. İşte Cumhuriyet Halk Partisi asgari ücreti arttırın dedi. İşte biz de arttırdık filan ama işte şimdi de böyle sıkıntılar var. Yani bizim arttıralım dediğimiz modelde gerçekten bu tür sıkıntılara yer olmayacaktı. Çünkü bütçeye getirdiği yükü bütçenin olanaklarını arttırma etkisiyle aslında ortadan kaldıracaktı. Bunu bir kez daha dile getirmek istiyorum. Çünkü bu şekilde istihdam artışına engel olunabilir. Bunun zararı işverene olabilir. Şimdi bir başka nokta, çalışma güvenliği asla yok edilmemeli Sayın Bakan. Zaten Türkiye'de sendikalaşma oranında bir sorunumuz olduğu kesin. Yani 2003'te %57,5 bakın sendikalaşma oranı o tarihteki işgören sayısına göre %57,5. Ama şu anda %9,45. Aslında OECD ortalaması %17, Avrupa Birliği ortalaması %23. Şimdi biz %9,5 dedim ama ben yani %9,45 dedim ama OECD'nin tanımına göre 9,45 bile değil. Ne biliyor musunuz? Aslında 4,5'larda, 4,5-5'lerde. Neden? Çünkü OECD'nin tanımıyla bizim tanımımız arasında bir fark var. Yani şunu demek istiyorum. Sendikalaşma ayrı bir şey, toplu sözleşmelerden yararlanma ayrı bir şey. Bizde hem sendikalı hem de toplu sözleşmeden yararlanma oranına baktığınızda %5'i geçmiyor. Ama sadece sendikalaşma oranı dediğinizde 9,45-9,5'larda yer alıyor. Şimdi gelelim özel istihdam büroları olayına. 8 Şubat 2016'da tarihi yanlış almadıysam, yanlışsa düzeltin lütfen. Hükümet tarafından özel istihdam büroları tasarısı meclise sunuldu. Değil mi? Yanılmıyorum. Şimdi özel istihdam büroları üzerinden getirilecek yasal düzenleme ile emeğin pazarda bir meta gibi alınıp satılması aslında hiç de doğru değil.
Halen Türkiye'de 438 özel istihdam bürosu var. Bunlar sadece iş bulma konusunda da çalışabilirler. Ama kiralama konusunda çalışanlar da gerçekten yok değil. Bu sistem tabii neye getiriyor? Burada işveren aslında özel istihdam bürosu oluyor. Yani bütün sosyal güvenlik işlemlerini yapan özel istihdam bürosu ve işgören aslında ondan talimat alıyor. Ne kadar sürede? Sözleşme süresi boyunca. Yani bu az önce de belirtildiği gibi çalışma barışı üzerinde olumsuz etki yaratabilir. Emek piyasası reformunun aslında önceliği bu olmamalı, farklı olmalı. Türkiye'de emekçiler OECD ülkeleri arasında en uzun süre çalışanlar aslında Sayın Bakan. Haftada 50 saat çalışma tempoları var. Aslında işte bu emek piyasası reformu bunları iyileştirebilmeli. Evet, emeğin verimliliği diyoruz ama emeğin verimliliği mesleki eğitimden, kabiliyet ve kapasitenin arttırılmasından, alet, edevat, teknoloji ve iş modelinden geliyor aslında. Bunu da dikkate almakta yarar var. Eğer bu şekilde gidilirse ne parlak beyinleri biz dünyadan çekebiliriz ne de elimizdekileri tutmamız mümkün olur. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bir başka nokta, az önce ifadenizde yakalamıştık.
Sizinkilerden takviye bir şeyler yapacağız.
İşte her hastaneye gidebiliyorlar, sağlık koşulları iyileşti filan gibi.
Zaman yetmez.
Evet Sayın Bakan, gidiyorlar. Katkı payı öderlerse gidiyorlar. İlaçta ve hastanede katkı payı onları rahatsız ediyor. Seçim ortamında sizler de gezdiniz, bizler de gezdik. Tek şikayet, en büyük şikayet katkı payıydı. Yine randevu sisteminde sıkıntılar vardı. Özel hastanelere de gidebiliyorlar ama özel hastanenin maliyetinin veya ücretinin diyelim devlet tarafından karşılanan kısmının %200 oranında kendi ceplerinden de vermeleri gerekiyor. Bunu burada tartışmaya açmayacağım çünkü Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken bunu çok rakamlarla, ispatlarla dile getirmiştik. Orada burada çok oyalanmayacağım onun için. Evet, emekli maaşlarının artışını siz yeterli buluyorsunuz gibi algıladım ama maalesef yeterli değil. Ben mecliste bir konuşma yaparken şu anda o formülasyon yanımda değil ama teknik olarak ifade etmiştim o formülasyonu. Bu 100 liralık artış zaten olması gereken bir artıştı. Yani eğer o zaten yapılmasaydı aşağı düşecekti. Bu şekilde 100 lirayla yerini korudu, bir artış olmadı. İsterseniz ben bunun formülasyonunu sizler de bilirsiniz tabii gerçi. Burada getirip size ispatlayabilirim. Yani fayda sağlayan veya bir alım gücü yükselten bir artış değildir.
Ama bu kadar büyük
Bir başka nokta kıdem tazminatı konusu. Her seçim öncesinde gelir, seçim sonrasında da öyle muallakta kalır. Burada bir cümle söylemek istiyorum. Çok konuşulacaktır bu konuda ama tasarruf ilişkisi kuruluyor. Yani tasarruf adı ama ön planda olan tasarruf değil, burada işverenin hakkı olarak bu konuya bakmak, yaklaşmak lazım. Onun da altını çizmek istedim. Yine Suriyelilerin çalışma izni konusunda bir çalışmanız var. Yani tamam ama acaba şunu soruyorum, hani uzun vadeli bir projeksiyon yapıldı mı? Yani karşıyız falan değilim ama uzun vadeli bir projeksiyon yapılıp da etki analizi ortaya çıkartıldı mı? Yani kaç yıldır Suriyelilerin ekonomiye, istihdama etkileri ölçüldü mü geçmişe dönük olarak ve bundan sonraki bir teşekkürler.
Sayın Karabıyık, ek süre veriyorum.
Bundan sonraki dönem için örneğin 3 yıllık, 5 yıllık bir 10 yıllık süreç için bu belirsizlik ortamında tabii ne yapılacak, ne yapacaklarının belirsizliği ortamında bir projeksiyon ya da etki analizi çıkılarak mı böyle bir şeye karar verildi? Ben sadece bunu sormak istedim. Yine son noktada şunu ifade edeceğim. Esnek çalışma diyoruz. Esnek çalışmaya tamam karşı değiliz ama iş güvencesini sağlamadan esnek çalışma olursa bunun eksileri fazla olur. Yani tam olarak iş güvencesi yok. Hatta geçen torba kanundaki maddelerde de gördük. Tam olarak çalışma saatleri bile belirlenmeden burada esnek çalışma, kadınlara doğum izni falan geçirdik. Ama bu bir takım kaoslara sebebiyet verebilir diye de altını çizmiştik. Yani esnek çalışmanın olması için iş güvencesinin sağlanması lazım. Bu işgörenin aleyhine olur eğer iş güvencesi tam olarak sağlanmadan esnek çalışma yapılırsa, ikisini birlikte düşünmek lazım diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın.